Bakış izleyicileri, haftanın son gününden, haftanın son programından sizlerle beraberiz. Bugün sizlere mükemmel bir haber bülteni çıkardık diyoruz. Yayınımıza geçmeden önce videomuzu beğenip yorumlamayı ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyoruz. Biliyoruz İstanbul ve tüm Türkiye'de fırtınalar etkili oluyor. Umarım sizleri etkileyen bir şey yoktur diyelim. Ve herkes bizi nereden izliyorsa oturduğu şehri yorumlarsa çok seviniriz diyelim. Ve haberimize geçelim sizlerle beraber. Bugün Kızıldeniz'de bir olay yaşandı. Yemenli Husiler İsrail'in gemisini kaçırdı dostlar. Şöyle ki İsrail gemisinin Kızıldeniz'de Yemenli Husiler tarafından kaçırıldığı bildirildi. Daha önce ben de sizlerle beraber paylaşmıştım. Husiler İsrail'e savaş açtıklarını da bildirmiştiler. Yemenli Husilerin Kızıldeniz'deki Galaxy Leader adlı İsrail gemisini kaçırdığı bildirilmiş. El Arabiya'da yer alan habere göre yirmi iki mürettebatı bulunan gemi hakkında Husilerin sözcüsü Yahya Sera, İsrail şirketlerine ait olan ya da işletilen veya İsrail bayrağı taşıyan tüm gemilerin hedef alınacağı söylemiş. Galaxy Leader adlı bir İsrail gemisinin Yemen'in Husi milisleri tarafından kaçırdığı bildirilmiş. Saraya yaptığı bir açıklamada da şunu söylemiş. Tüm ülkelere İsrail gemilerinin mürettebatında çalışan vatandaşlarını geri çekmeleri çağrısında bulunmuş ve sadece bunun bununla sınırlı kalmayacağını, ilerleyen zamanlarda da İsrail bayrağını taşıyan tüm gemilerin hedeflerinde olduğunu bildirmiş arkadaşlar. Bugün önemli gelişmeler yaşandı. Bu İsrail-Filistin olayında A B D'nin İsrail'i desteklediğini bizler de sizlerle paylaşmıştık. Bugün hem A B D kanadından hem de İsrail kanadından bir restleşme oldu. Biden dedi ki biz aşırı Yahudilere vize yasağı getirebiliriz dedi ve bunun ardından Netanyahu da jet hızında bir yanıt verdi. Şimdi bu kritik haberi de sizlerle beraber paylaşalım dostlar. Şöyle ki Biden açıklama yaptı. Gazze'yi Filistin yönetimi yönetmeli. Aşırı ırkçılı Yahudilere vize yasağı getirebiliriz açıklaması yapılmış. İsrail'in Gazze'de Hamas yönetimi devirme olarak açıkladığı hedefine ulaşması halinde bölgenin kimin tarafından yönetileceğine dair ilişkin tartışmalar tüm camiada sürüyor. İsrail'de hükümet yetkililerinden Gazze'de kalma niyetine dair sinyaller gelmeye devam ederken A B D Başkanı Joe Biden Gazze'nin nihai olarak güçlendirilmiş bir Filistin yönetiminin kontrolüne geçmesi gerektiğini belirtmiş. İki devletli çözüm çağrısını yineleyen Biden, işgal altındaki Batı Şeria'da Filistinlere saldırılarını sürdüren Aşırılıkçı Yahudi yerleşimcilere de vize yasağı sinyali verilmiş. The Washington Post gazetesinde bir makale e, kaleme alan Biden şunları söylemiş. Filistin topraklarının geleceğine dair görüşünü şöyle açıklamış. Barış için çabalarken ve hepimiz iki devleti çözüm için çalışırken Gazze ve Batı Şeria tek bir yönetim yapısı altında nihayetinde yeniden canlandırılmış bir Filistin yönetiminin altında yeniden birleşmeli diye yazmış. Biden, Gazze'deki iki nokta bir milyon Filistinlinin yerinden edilmesine karşı olduğunu da vurgulayarak Filistinliler Gazze'den zorla çıkarılmamalı, yeniden işgal, kuşatma veya abluka olmamalı, Gazze'nin toprakları daraltılmamalı demiş. Biden makalesinin devamında şunları da aktarmış. yedi Ekim saldırılarından sonra işgal altındaki Batı Şeria'daki aşırılıkçı ve yasa dışı Yahudi yerleşimcilerin Filistinlilere yönelik artan şiddet eylemlerine de değinmiş. Biden, Batı Şeria'daki sivillere saldıran aşırılıkçılara vize yasağı uygulama, uygulamaya hazır olduklarını belirtmiş. Biden, İsrail liderlerine Batı Şeria'da Filistinlilere karşı aşırı şiddetin durdurulması ve şiddeti uygulayanların sorumlu tutulması gerektiğine dair ısrarcı olduğum açıklamalarını da aktarmış. Daha öncesinde de A B D'de bir yasa tasarısı meclise sunulacaktı. Filistinlilerin A B D'ye vize yasağı getirilecekti. Bugünden bugüne ne değişti bilmiyoruz ama bugün Biden e, makalesinde diyor ki oradaki aşırılıkçı Yahudilere de A B D olarak vize yasağı getirebiliriz dedi. Ve bu şaşırtıcı ve insanlara şok edici açıklamaya dair Netanyahu'dan jet bir yanıt gelmiş. O da şunları söylemiş. Önceki hafta Gazze'nin askeri sorumluluğu belirsiz bir süre İsrail'de kalmalı mesajıyla A B D'nin bile tepkisini çeken İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Biden'a jet yanıt vermiş. Netanyahu Tel Aviv'de bir basın toplantısı düzenlemiş ve şunları söylemiş. Filistin yönetiminin şu anki haliyle biz savaştıktan ve tüm bunları yaptıktan sonra Gazze'nin sorumluluğunu üstlenebilecek kapasitede olduğunu sanmıyorum diye konuşmuş ve Biden'a e, bir yanıt vermiş. Şunu da biliyoruz. Batı Şeria'da Filistin yönetimi var. E, Gazze'de de Hamas yönetimi vardı ama ilerleyen günlerde özellikle bu savaştan sonra Gazze'yi kimin yöneteceği de e, belli değil ve bunun tartışmaları da sürüyor. Hazır İsrail-Filistin e, davası açılmışken buradan yürüyelim, buradan diğer bir haberimizi de paylaşalım.
Bugün bu çatışmalara yönelik Bahreyn Kralı Hamed bin İsa El Halife de bazı açıklamalar yapmış ve şunu demiş: İsrail ile Filistin arasında yedi Ekim'den beri çatışmalar sürerken dünya liderlerinden peş peşe açıklamalar gelmeye devam ediyor. Son olarak Bahreyn Kralı Filistin hakkındaki açıklaması gündem yarattı. Kral yaptığı açıklamada şunları söylemiş: Hamas'ı açıkça ve kesin bir dille kınıyorum açıklamasını yapmış. Şöyle ki Bahreyn Kralı Hamed bin İsa el Halife binlerce Filistinliyi katleden İsrail'e karşı direniş gösteren Hamas'ı kınamış ve şunları demiş: sivillerin ve masumların yanındayım. El Halife yaptığı açıklamada şunları da söylemiş: Hamas'ı açıkça kesin bir dille kınıyorum. Ben siyasi duruşun değil, sivillerin ve masumların yanındayım açıklamasını yapmış arkadaşlar. Bu da bugünün ilgi çekici haberlerindendi diyelim. Diğer bir haberimiz yine İsrail-Filistin olaylarına yönelik, yönelik bir haber. O da şöyle: Hamenei Müslüman ülkelere İsrail'le siyasi bağlarını en azından sınırlı süre için kesme çağrısında bulunmuş ve şunları söylemiş. Bazı İslami hükümetler kamuoyuna açık toplantılarında Siyonist rejimin suçlarını açıkça kınadı. Bazıları ise henüz kınamadı ama bu kabul edilemez. Başlıca görev Siyonist rejimin hayati damarını ve akışını kesmek ve İslami hükümetlerin bu rejime enerji ve mal ulaştırmalarını engellemektir diye konuşan İran'ın dini lideri, İslam hükümetleri Siyonist rejimle siyasi ilişkilerini en azından sınırlı bir süre için kesmelidir talebini de dile getirmiş ve bu e, İslam hükümetlerine açıkça bir çağrıda bulunmuş, İsrail'i boykot edin açıklamalarında bulunmuş diyelim. Şöyle ki bu açıklamaların ardından da e, A B D'nin yine Orta Doğu'da bir üssüne saldırı gerçekleşmiş. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Erbil'in Harir ilçesinde A B D liderliğindeki IŞİD karşıtı koalisyona ait üsse bomba yüklü insansız hava aracı ile saldırı yapılmış. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Özellikle yedi Ekim'den bu yana Irak ve Suriye'de A B D üslerine yapılan saldırılar da durduraksız devam ediyor. Şöyle ki dış siyasetimizi bitirdik. Biraz da iç siyasete doğru yönelelim. Türkiye'de artık seçim havasına girilmiş bulunmakta. Özellikle bu C H P kurultayındaki e, genel başkanın değişmesiyle beraber Özgür Özel'in H D P'le dirsek temasları da gerçekleştiriyor. Her ne kadar bazı muhaliflerden tepkiler de alsa hala daha H D P'le mutlaka temasımız olacaktır. Onlarla ittifaka açığız, çalışmalarımız da olacaktır açıklamalarını yapmıştı. Ve bugün bunları söylemiş, ittifak açıklaması yapmış. Demiş ki mutlaka temasımız olacaktır demiş ve şunları söylemiş.
Özgür Özel yerel seçimlerde H D P ile ne yapılabilir sorusuna cevaplamış ve şunları söylemiş. C H P'nin bugün yakaladığı ivme ile belli ittifak kapıları aralanamasa da başarılı olabileceğini görüyorum. H D P eş genel başkanları ile aradıklarında ayrı ayrı görüştük. Onlara da söyledim. Ziyarete gelmek isteriz dediler. Beklerim dedim. Meclise mi diye sordular. Hiç fark etmez dedim. Genel merkeze de gelebileceklerini söyledim. Tercihi onlara bıraktım. Onlarla da bir işbirliği yapacaksak bunu kamuoyunun bilmeye bir hakkı var. Bir görüşme olacaksa açıktan yapılmasına yönelik isteği son derece haklı bir talep olarak görüyorum. Siz bize destek verin, hem de bunu kamuoyunda söylemeyelim deme niyetinde değilim. Hatta bunun şu açıdan da sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bütün seçmen, belli hassasiyetleri olan, belli beklentileri olan seçmenler bilsin ki bu seçim bölgesinde biz şu siyasi partiyle şöyle bir işbirliği içindeyiz. Mesela Zafer Partisi ile yapılan gizli protokolün bazı Kürt seçmenleri ciddi şekilde rahatsız ettiğini ve bunun bize bir maliyet yüklediğini de kendi kulaklarımla duydum. Diyarbakır'da değişim olmazsa oy vermeyeceğiz, gizli protokole çok kızıyoruz diye bir sürü Kürt seçmen bunları Özgür Özel'in yüzüne söylemiş. Kayyum uygulamasıyla bazı ilgili bazı açıklamalarda bulunmuş ve şunları aktarmış. Kayyum işine kökten karşıyız. Burada diyorlar ki devletle H D P görüşüyor ve aday çıkarmaları karşılığında kayyum atamama gibi bir takım iddialar var. Bunu çok tehlikeli görüyorum. AK Parti siyasi etiği olmayan, sözüne en güvenilmeyecek, bugün böyle söyleyen yarın tam tersini yapan bir partidir. Yani C H P'ye kaybettirmek için her yerde aday çıkarılsın deyip kayyum atamama sözü verip seçimin ertesi günü kayyum atar, AK Parti'ye aldanmamak lazım açıklamalarında bulunmuş Sayın Özgür Özel. Eğer bir ittifak olursa bunun da kamuoyunda olacağını burada belirtmiş ve burada kritik bir e, önemli bir noktaya değinelim. Belli başlı genel seçimlerde işte e, Kemal Kılıçdaroğlu her partinin ofisine gitmişti ama o zamanki Yeşil Sol'la ya da H D P, H D P ile o dönem mecliste bir görüşme yapmıştı. Bu da Kürt seçmende şuna, şu soruyu akıllara getirmişti. Neden bütün partilerle parti ofisinde görüşülüyor da genel meclise görüşülüyor da e, genel parti ofislerinde neden H D P ile mecliste görülüyor açıklamaları yapılıyordu. Özgür Özel de demiş ki isterseniz mecliste görüşelim, isterseniz buyurun gelin bizim genel merkezimizde görüşelim açıklaması yapmış. Bunun ilerleyen zamanlarda acaba daha da kaynaşır mı, daha olumlu bir havaya girer mi? Bunu da bunun yorumunu da sizlere bırakıyoruz. Sizler özellikle bizi isteyen dostlar bu Özgür Özel'in H D P ve Kürt seçmenle ilgili yaklaşımlarını, açıklamalarını nasıl buluyorsunuz? Sizlere samimi geliyor mu gelmiyor mu? Bunu yorumlarsanız Bizler de sizlerle beraber programın ilerleyen saatlerinde paylaşacağız diyelim. Şöyle ki diğer haberimize geçelim sizlerle beraber. Geçen gün e, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Sera Kadıgil'in e, bazı açıklamaları vardı dostlar. Ne demişti? İşte öğrenci andının kaldırılmasına eleştirmişti ve buna yönelik H D P seçmeninden ve bazı sol ve sosyalist kesimlerden tepkiler gelmişti. Altan Tan, işte bazı muhalifler ya da bazı Kürtler Altan Tan'ı sevip bazıları sevmiyorlar. Ben bazı açıklamalarını olumlu buluyorum, bunu da söyleyeyim. Sera Kadıgil'e tepki göstermiş ve şunu söylemiş. Kürt siyasetçi Altan Tan, öğrenci andının kaldırılmasını eleştiren TİP milletvekili Seda Kadıgil'e tepki göstermiş, destek verenler utansın demiş. Geçtiğimiz günlerce bütçe görüşmelerinde söz alan Emek Özgürlük İttifakı'nın bileşeni Türkiye İşçi Partisi sözcüsü Sera Kadıgil, öğrenci andının kaldırılmasını eleştirmişti. Kadıgil'in değerlendirmesi tepkiye neden olmuştu. Tepki gösterenlerden biri de H D P'nin önceki dönem Diyarbakır Milletvekili Sayın Tan'mış. O da şöyle demiş, sosyal medya hesabından bir açıklama yapmış. Kürtlerin destekleriyle seçilen TİP milletvekili Sera Kadıgil, öğrenci andının kaldırılmasını eleştirmiş. Ne diyelim? Destek verenler utansın ifadelerini kullanmış ve burada inceden inceye H D P Yeşil Sol'a da bir sitemde bulunmuş diyelim. Sizler bu öğrenci andının kaldırılmasını ve bunun da Sera Kadıgil'in özellikle Kürt oylarıyla seçilen, meclise giren Sera Kadıgil'in eleştirmesini doğru buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Bunu da yorumlarsanız çok seviniriz diyelim arkadaşlar. Diğer bir haberimiz, biliyoruz yeni bir seçim kanunu vardı. yüzde elli artı bir alana kadar seçim sürüyordu. İki ayaklıydı. Geçen gün ben sizlerle paylaşmıştım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'da bazı temaslarda bulundu ve Almanya dönüşünde basın mensuplarına yönelik bir soru yanıt e, şeklinde bazı sorulara yanıt vermişti. Ve demişti ki elli artı bir çok gereksiz bir şey. Biz bunu yeni anayasayla beraber düzelteceğiz ve artık en çok oyu alan tekrar kazansın açıklaması vardı. Bu da insanların aklına bazı çatlaklar mı var acaba M H P ile ya da İYİ Parti'de diyordu ki herkes kendi adaylarıyla seçime girsin diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan da diyordu ki bu seçim stratejisi ya da bu yüzde elli artı bir işte kimin eli kimin cebinde, farklı farklı partiler bir araya gelip e, farklı stratejiler yürütüyordular. Bunun olmasını istemiyoruz. Yeni anayasada bu yüzde elli artı biri değiştireceğiz demişti. Bugün Fatih Altaylı buna yönelik bir açıklama yapmış arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın söz konusu açıklamalarını köşesinde değerlendirmiş ve şunları söylemiş. Kendileri yapıyor, kendileri beğenmiyor. Ömer diyecekleri ağızlarını büzüşlerinden belliydi. Sonunda bakla ağızdan çıktı. AK Parti anayasa değişikliği dediği gün hem söyledim hem de yazdım.
Anayasa değişikliğinin tek nedeni var. yüzde elli artı birden kurtulmak diye. Parlamenter sistemdeki avantajlarını Cumhurbaşkanlığı sisteminde de korumak istiyorlar. AK Parti'nin kurulduğu günden beri hedefi iki partili sistem oluşturmaktı. Hayalleri AK Parti ve C H P'den oluşan bir Türkiye'ydi. iki bin iki seçimleri sonrası oluşan tablo çok hoşlarına gitmiş, tadı damaklarında kalmıştı. Hayallerini süslüyordu ama olmadı. M H P geldi, H D P geldi, sağdaki diğer rakiplerini yuttular. H D P'yi kendilerine çekmek için açılımlar yaptılar. Bu sefer milliyetçi muhafazakarları kaybetmeye başladılar. Açılımı kapatıp M H P'yi kendi saflarına çektiler. Ama bu kez de laiklik yanlısı Atatürkçü milliyetçiler başka adreslere ürettiler. Ne yapsalar ikili siyaseti kuramadılar ama olmadı, olduramadılar. Baktılar olmuyor, başkanlık sistemi dediler. Garabet bir sistem oluşturdular. Evrensel hukukla alakası olmayan bir sistem. Bize bu sistemin ne kadar mükemmel, ne kadar kusursuz, Türkiye'ye ne kadar uygun olduğunu anlattılar. elli artı birin Türkiye'ye bir uzlaşma kültürü getireceğinden söz ettiler. Dünyanın en iyi başkanlık sistemi kurduklarını iddia ettiler. Bizim gibi karşı çıkanlara da ağız dolusu hakaret ettiler. Ve beş sene geçmeden ya bu sistem pek de iyi değil demeye başladılar. Ve sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi. yüzde elli artı bir partileri yanlış yollara sevk ediyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil diyerek baklayı çıkardı. Ne zamandır e, beklediğimiz gibi Ömer dedi. Kimin eli kimin cebinde belli değil derken altılı masayı kastediyormuş gibi yapıyor ama onu asıl rahatsız eden M H P'nin elinin AK Parti'nin cebinde olması, Yeniden Refah'ın, Hüdapar'ın, Büyük Birliğin küçük ellerinin AK Parti'nin büyük cebine sokması, üstelik yakın bir gelecekte cep cebe durumuna rağmen yüzde elli artı biri bulamamaktan çekinmesi, o yüzden de beş yıl önce şahane dedikleri sistemi değiştirmek istiyorlar. Bunların ruhunu bildiğim, daha bunlar ağızlarını büzmeye başladığı sırada ben Ömer'in yedi sülalesinin isimlerini sayabildiğim için seçimlerden üç gün önce on bir Mayıs'ta bu garabet sistemin garabet olmayan tek yönü elli artı bir kuralını değiştirmek isteyecekler diye yazmıştım. Her yaptıkları yasa ile ülkeyi farklı bir bunalıma sokan ve her yaptığından kısa bir süre sonra pişman olan bu iktidara bir süre sonra yine pişman olacakları bir değişikliği gerçekten yaptıracak mı bir millet merak ederim doğrusu.
Oysa bana göre bunu tartışmak bile abesle iştigal, tartışmamız gereken çarşı pazardaki etiketler ve bunun büyük ölçüde sebebi olan göçmen politikaları, kaçan yerli ve yabancı sermaye ve bunun sebebi olan hukuksuzluk açıklamalarını yapmış gazeteci Fatih Altaylı ve bu yüzde elli artı birin değişeceğini zaten.